Feci canım sıkılıyor. Ne oynasam acaba? Red Dead Redemption 2? Çok uzun be. Bitmiyor bir türlü. GTA 5? Artık oynanmaz be, değil mi? Buldum lan. Spider-Man. Ya hadi satın alalım bu oyunu. Bakalım ne kadarmış. 79. Ya biraz pahalı alınır ya. Ne olacak? Bir saniye. 79 dolar. 79 dolar. Ha. Dolar kaç liraydı lan? E bakalım dolar kaç liraymış? 79 dolar kaç TL? 618 Türk lirası. Ha, 618 Türk lirası diyorsun. Anladım hocam. Neymiş yani? Ben de gider Android'den oynarım. Aa, buldum da bir tane. Al bak. Spider Rope Hero. Gangstar New York City. Baksana oğlum, fotoğraflar aynı. Aynı Spider-Man. 119 bin kişi indirmiş oyunu. Mis gibi. Fotoğraflar gerçek Örümcek Adam oyunu. Aynı abi, Örümcek Adam oyunu işte. 4.4 kullanıcı oylarından yorum almış bir de. Biraz yorumlarını okuyalım. Tabi oyunu indirmeden önce. Master Gameplay.
Resimler tamamen internet hazırda bulunan model kullanılarak hiçbir kod bilgisi olmayan ve Spider-Man hakkında bir şey bile bilmeyen aptal insanlar tarafından yapılan çocukları kandırıp reklam saçma ve bir o kadar da berbat bir oyun demeye dilim varmıyor.
Ya bu adam kötü konuşmuş ama. Dur. İrem Ece Aran diye bir arkadaş yorum. Çok çok güzel oyun, yükleyin. Ondan sonra güzel oyun, güzel kötü görürsünüz. Bence güzel bir oyun, oynamanızı tavsiye ederim. Kötü yorum yapanlara da bakmayın. Tabi oyunu bilmeyenler için kötü olabilir ama yavaşça öğrenirsiniz. Ben de ilk önce bilmiyordum. Sonra öğrendim. Acayip güzel oyun. İrem öyle dediyse tamamdır, bitmiştir benim için. İndirelim bakalım. Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin adı Saçma Sapan Oyunlar. Yani bu seride popüler olan bütün oyunların dandiklerini, çakmalarını ve taklitlerini oynayacağız. Hadi girelim bakalım. İlk serimizin ilk videosu hayırlı uğurlu olsun inşallah diyelim. Rope Hero, bilmem bakalım nasıl bir oyunmuş. Evet. Uygulama cihaza erişim istiyor. Verelim bakalım erişimi. Siyah ekran geldi. Unity. Hadi bakalım. Oğlum buna... Oğlum bu örümcek adama ne olmuş? Hale bak. Ne bu rengi? Sarı mı? Turuncu mu? Yorumlara yazın. Bilmiyorum. Sarı ya da turuncu gibi gözüküyor. Bilmiyorum da. Hadi bakalım ne çıkacak bu olay. Karşımıza bir Daily Reward çıktı. Oyunun sesi çok fazla bu arada.
Evet. Oyuna girdiğimiz için bize 100 dolar. Yarın girersek 200 dolar. Sonraki gün girersek yeşil örümcek adam. 7. günün sonunda neden bize Deadpool'u veriyor? Örümcek adam oyunu değil mi bu? Neyse. 100 liralımızı alıp oyuna başlayalım arkadaşlar. Evet. Arayüz bizi karşılıyor. Arayüz mükemmel bir arayüzüne sahip yine. Hemen hemen bakıyoruz burada Bigo Live. Güzel bir reklam alınmış. Harika. 1000 dolar paramız var. Burada ayarlar bölümüne girebiliyoruz. Burada special gift, özel hediyelerimizin verildiği, yine büyük ihtimalle annenizin babanızın kredi kartıyla alıp girip buradan bir şeyler alabilirsiniz. Günlük ödüller ve bedava ödüller. O da video izleyerek onlara para kazandırmamız için. Shop varmış. Oyuna girmeden hemen bir mağaza bölümüne bakalım. Bu arada örümcek adamımız sarı. Çok güzel bir kostümü var gerçekten. Üzerinde örümcek logosu da telifli olduğu için böyle bir şey yapmışlar. Shop'a giriyoruz. Evet.
Evet, biraz gemi görünüyor ve biraz keresten var gibi görünüyor.
Harika. Tabii reklam.
Belki sana biraz altın verebilirim. Hoşuna gitti mi? Ki bir köprü kuralım.
Few moments later.
Altın veriyor.
Git.
Seninle iş yapmak güzel. Pekala çocuklar, bu gemilerin seri üretimine devam edin ve yeni dünyalara yelken açabiliriz.
Rise of Kingdoms.
Şimdi reklam izleme muhabbeti şöyle abi. Reklam izleyerek bana bir ödül vereceksin ama ben ödül de almadım. Ödül istemedim de ben niye reklam izledim kardeşim? Neyse, sinirlenmeden devam etmeye çalışıyoruz. Evet. 1500 dolar almak için bedava video izleyebiliriz. Onun haricinde reklamları kaldırmak için 99 cent yani 1 dolar vermemiz gerekiyor. Yani 7 lira vererek buradaki reklamları, Bigo Live reklamını kaldırabiliriz. 2 dolar vererek 5000 dolar, 3 dolar vererek 10.000 dolar ve reklamları kaldırabiliriz. 5, 6 dolara da 20.000 dolar. Bu böyle herhalde adamlar kazanabildiklerini kadar kazanana kadar gidiyor. O zaman oyuna girelim. Aynı zamanda free mode ve missions, görevler bölümü var. Aynı zamanda diğer oyunların, diğer mükemmel oyunlarını oynamak için buraya tıklayabilirsiniz. Başlayalım, missions diyelim. Evet, bir harita karşımıza çıktı. Level 1. Evet, level 1'den başlayalım bakalım.
Evet, biraz gemi inşa etmek iyi görünüyor ve bekle ne?
Yine mi reklam ya? Tamam, back, geri geldik. Hadi bakalım. Evet, karakterimizi seçebiliriz. Al beni diyor bu. Şu anda başka bir şey alamayız zaten. Farklı karakterler var böyle garip. Oha. Çok Thanos mu bu? Evet. Çok güzel. Hepsine farklı şarkı koymuşlar. Tamam. Örümcek adamımızı aldık.
Zalimler onu götürüyorlar. Hayır! Farklı savaş modları.
346 minutes later.
Abi reklamlar çok güzel de arada oyun falan giriyor. Çok sıkıntılı o durum ya. Burada bizi bir konsol karşılıyor. Hareket etmemiz falan filan. Sprint, make fire, ateş etmemiz için onu oyuna girdiğimizde öğreniriz diye düşünüyorum. Bakalım neymiş bu oyun. Artık açılırsa GTA 5 bile daha çabuk açılıyor kardeşim ya.
Hadi.
3 days later.
Evet, oyunun açılmasını 3 gün bekledikten sonra oyuna girdik. Önümüze çıkan ilk şey şu. Evet. Ne diyor? Verilen bölgeye ulaş. Lazer atışını kullanarak araçları yok et. Evet. PUBG edasıyla başlıyoruz. Zıpla. Oyun çok ağır bir oyun olduğu için kasıyor bende. Evet. Şu anda aşağı inmesini bekliyoruz.
2 very boring minutes later.
Düştük. Çok şükür düştük. Tamam. Nasıl yürüyorsun abi? Ha, şöyle yürüyorsun. Anladım hocam. Sadece yürüyor musun? Aa, ben gerçek Spider-Man'i almaya gidiyorum.